Bursa'da özel bir hastanede çalışan Doktor Zeynep Sağarkaya, soğuk havalarda özellikle giyilen kıyafetlere dikkat edilmesi gerektiğini söyledi.
Soğuk havalarda mutlaka kendimizi sıcak tutacak bir takım kaşkol, eldiven, şapka gibi koruyucu dış kıyafetlerimizi yeterli bir şekilde giymemiz gerekiyor. Bunun yanında bu dönemde özellikle de kış aylarındaki günlerin kısa olması, gecelerin uzun olması dolayısıyla daha fazla hareketsiz bir yaşantı sürmeye başlıyoruz. Bu hareketsizlik de aynı zamanda eklem ve kaslarda kısalmalara ve buna bağlı da ağrılarımızda bir artışa sebep vermekte.
Doktor Sağarkaya, kas ve eklem ağrılarının temel sebeplerinden bahsetti.
Yine güneşin bu dönemlerde daha az olmasından kaynaklı D vitamini eksikliğinin, eğer siz yazın yeterince D vitaminiyle depolarınızı doldurmamışsanız ya da yetersiz girmişseniz, yeterli seviyeye ulaşamadan bir kış aylarına girdiğimiz durumlarda daha fazla kas, eklem ve kemik ağrılarının olduğunu fark ederiz. D vitamini aynı zamanda depresyon ve anksiyete üzerindeki yaptığı çalışmaları da bilmekteyiz. Bunun ya böyle olduğu zaman da birçok multifaktörel bir şekilde kas ve eklem ağrılarının yaygınlaştığını görmekteyiz.
Peki ağrılarımızın tekrarlanmaması için neler yapabiliriz? İşte uzmanından tavsiyeler.
Aslında bu çok yanlış bilinen bir görüş. Neden? Çünkü kas iskelet sistem ağrıları zaten kronik ağrılardır. Tamamen geçmesi mümkün değildir. Bunu ancak yaşantımızda yapacağımız bir takım değişikliklerle kurtulmamız mümkündür. Biz hastalarımızı fizik tedaviye alıyoruz fakat daha sonrasındaki önerdiğimiz uyarıları dikkate almadıkları için bu ağrıları tekrar yaşıyor olmaktadırlar. Bu nedenle hayatımızdaki bir takım düzenlemeleri mutlaka yapmamız gerekiyor. Bunlar öncelikle doğru beslenme, iyi bir egzersiz, spor, her kişiye ve yaş grubuna göre özel dizaynlanmış egzersizlerin düzenli yapması, soğuk havalardan korunması ve stres ve anksiyeteden uzak kaldığı sürece kas ağrılarını asgari düzeyde ya da daha az bir şekilde yaşayacak olacaktır.